Kafes kuşlarını seven dostlarım, herkese merhabalar. Hobi Hanım'a hoş geldiniz. Ee, burası evimin e, daha önce çalışma odası olarak kullandığım alanı. Ee, yaklaşık yedi sekiz aydır e, muhabbet kuşu besliyorum. Önce bir iki kafesle başladım. Sonra üç oldu, beş oldu. Şu anda e, sultan papağanlarıyla birlikte yaklaşık on kafes e, kuşum var. E, bu aslında tam bir profesyonel üretim değil ama e, bu sezonu e, en azından bir e, deneme üretimi olarak e, yapıyorum. E, azar azar e, kuşları yavru olarak aldım. E, ilk yumurtalarımı, ilk yavrularımı yedi sekiz ay bekledikten sonra sistemimi yavaş yavaş oturtup almaya başladım. Ee, şu an toplamda on kafes var ama bunlardan iki tanesi sultan papağanı. Sultan papağanlarında bir çiftim yumurtladı. Şu an yumurtada yatıyorlar. Onun dışında altında da bir çift var. Ama erkeğimiz biraz genç olduğu için şu an bir eşleşme, çiftleşme belirtisi yok. Sultanları da tamamen deneme amaçlı olarak e, aldım diyebilirim. Sultanlar konusunda tecrübem yok. Bunlar da muhabbet kuşlarım. E, bu videoyu bir deneme amaçlı çekiyorum. E, dediğim gibi burası daha önce benim aslında çalışma odamdı. Gördüğünüz gibi hala bazı malzemeler duruyor. Ee, işte bu sezon bakalım e, elimizdeki kuşlarla e, en azından bu işi hakkını vererek düzgün bir şekilde yapabiliyor muyuz? E, kuşlarımıza sağlıklı bir şekilde bakabiliyor muyuz? Yavru alabilecek miyiz? Gibi e, bir test amaçlı üretim diyebiliriz. Şu an gayet her şey iyi gidiyor. Hasta, ölü kuşumuz olmadı elhamdülillah. Ee, dediğim gibi yavru kuşlarımızı da aldık. Ee, kimi yumurtalarda bazılarında boş çıktı. Ama kuşlarımızın tabii ilk kuluçkası. Hepsini yavru olarak sahiplendik. Yavru olarak aldık. Ee, en azından kuşları elimizde büyütüp kendi isteğimize göre, kendi kalitemize göre büyüttük e, ve eşe hazırladık.
Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, bundan sonra fırsat buldukça video atmaya çalışacağım. Ee, hepinize teşekkür ederim.